Aa. Öğreneceğiz. Yayıncılığı öğreneceğiz. Hadi bir dakika puanlayalım bari. Bekle. Şimdi ilk edit bu. Zikra'ya güldüm başına geldi editi. Ya Zikra'nın surat çok iyi burada. Tamam bunu da geç. Üçüncüye bakalım.
Sorunu. Ama
Her yer. Oğlum zaten hava kar toplama havası. Yani bulut yok böyle çok güneş varsa bu mevsim.
benim duyduğum ses size geldi mi ya? Tamam, bir şey yok. <laughs> Ya benim üst komşular biraz tutkulu. Ayıptır söylemesi de olabiliyor bazen.
Bu arada Panda'nın bu anı her şeye uydurulur oğlum.
Ee, gel bana. Ama
Her şeye uydurulur bu an. Bu yaratıcıymış, güzelmiş. Bak bu sinir bozucu. <laughs> Bir de psikolojik suyu da bırakmıyorum ya. Sanki ağızla çıkmış gibi. Daha geç bunda. Bu güzelmiş. Bunu, bunu da sevdim. Wii. Ha bu o. Bir de buna bakalım.
Her yer. Oğlum zaten hava kar toplama havası. Yani bulut yok böyle çok güneş varsa bu mevsim.
Oğlum tavana bakın. Deprem oluyor. Yarık genişledi.
Lan hakikaten tavana bir şey oluyor lan.
Kaçın lan kaçın kaçın.
Tamam. <laughs> Bak bunu nasıl yaparsın biliyor musun? Bunu şöyle yaparsın. O adamlar düşüyor ya, oraya parçayı kesip yere düşüreceksin, onu orada oynatacaksın. Yani masanın oradayken ben böyle aa falan diye duracağım. Harika olur. Bak bunu yapabilen varsa yapsın. Bu da güzelmiş. La anan. Anan. Lan.
Gitsin ya. Avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru.